Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz?
Hepinize
Zeynep'in telefonunu karıştıracağız.
Nereye gitti?
Paşa var. Kaçar şunu oyundan ya. Arkadaşlar ama biz ekran kaydı alıp ben bu tarafa koyamayacağım Zeynep'in telefonunu. Neden? Çünkü Zeynep'in telefonundan çeksek şimdi ekran kaydı alınıyor ama bana hiçbir şekilde ulaşmayacak.
Olsun en azından kardeşimin telefonu göstereyim.
Bu ekran kaydı. Aslında benim bir fikrim var. Sen koş annemin telefonu. Evet arkadaşlar, çözümümüzü bulduk. Annemin telefonundan <laughs> kayıt alacağız. Ya yapma. <laughs> Annemin telefonundan kayıt alacağız Zeynep'in telefonunu. Ben buraya ekleyeceğim. Aa, bunun tam burasını ekleyeceğim. <laughs> Neyse hadi. Hadi şarj edeceğiz Zeynep, hadi.
Şarjı 67 galiba.
Şimdi hadi. Sen başlat. Şimdi şifresini giriyoruz.
Şifrem gözüktü.
8 8 8 8. Ne olacak? Onlar gelip senin telefonunu mu karıştıracak Allah Allah.
Ay olsun yine de.
Şimdi önce galerisine gidelim. Wow, kimler varmış? Tokayı niye çekersin ya? <laughs> Tokayı çekmiş ya.
Güzel Güzel çıkacak zannediyorum ama çıkmadı.
Bu ne? Benim videom çekmiş en sonunda. Bu ne?
<laughs> Ya da başa.
Bu ne? <laughs> Bu ne? Allah aşkına. Hep şey. Salak salak videolar çekmiş.
Video çektiğim anlıyorum.
Bu ne? Vay. Vay. <laughs> Vay demiş.
Fotoğraf çekeceğim önce şimdi.
Ne? Ne?
İnanılmaz çıkıyor.
Bu ne? Allah seni yapmasın Zeynep.
Sen ifşa alıyorsun.
Manzaraları çekmiş. Gözünü çek be. Kendini çekmiş. Hı. Bu ne? Kıyafet almaya gidiyormuş. Çok yakın tutuyor.
Neyse işte. Betül alacaktım tamam.
Hı, hı.
Süreci nasıl oldu? Şimdi ben bunu hızlandırmaya çünkü çok az süre var.
Hı. Evet. Fotoğrafı çekmiş. Bu da yeğenimiz. Ablam telefonunu çekmiş ya.
Hmm.
Bunu ayağımızı niye çektin salak?
Hayır şey denizde şey yaptıydık ya, oturduk ya.
Allah seni ya. Gezdiğimiz yerleri çekmiş. Arkadaşlar biz tatile gittiydik. Tatildeki atları falan çekmiş ya.
Bu da at. Bu da at vardı. At.
Bunlar dedem gibi çekmiş. Hep çok yakın tutuyorsun.
Dedem niye ifşa alıyorsun? Canım dedeme bak. En başa bak.
Dedem gibi şey olmuş.
<gasps>
Sen buraları keserim. Eniştem gözükmek istemiyor. Bu ne? Benim açtığım şarkıyla arabadaki şey.
Sen açmadın ki.
Hayır ben açtım.
Hayır, Orkun abimin arabasında şu an.
Pardon. Bu ne?
Sen çekiyorsun bunu.
Ben mi çekiyorum?
Hayır.
Hayır sen çekiyorsun. Bacaklar benim bacaklarım. Düzgün tut kamerayı. Ne bura nere la? Ha Elif ablam değil mi?
Elif ablam yok. Ya burada seni çekiyor. Öyle yok, öyle yok. Burası çok güzel.
<laughs> Beni çekiyor.
Kapıyı iyice çok merak ediyorum.
Arkadaşlar biz Antalya'ya tatile gittiydik. Çok sıcaktı. Gece Zeynep'le uyurken ben Zeynep'e şey demişim. Sabah kahvaltıda ne yiyoruz merak et. Ne yiyeceğiz merak ettim demişim.
Annem saçı gözüktü, orayı kes.
Tamam. Beni niye çektin ya? Geliyorum geliyorum demiş annem de. Ayağımı çekti.
Benim ayağım değil.
Annemin ne? Senin ayağın.
Ha benimmiş.
Zeynep kamerayı düzgün tut.
Terliğin izi çıktı. Terliğin izi çıktı. Bu da yeni anlıyorum terliğin izini.
<laughs> Ben nasıl uyuyorum böyle yayılmışım sıcaktan şortla.
Mayalanıyor.
<laughs> Bayıldım.
Oo ayağım ne kadar kötü yanmış. Hala iz duruyor burada. Hala yanıyor.
Abartma.
Vallahi.
Abartma kardeşim. Ben orada uyuyorum, bunlar da başımda konuşuyorlar ya.
Dı dı. Ay cam da yanmış. Da çatıdayım.
Hı.
Ben niye hala videoyu durdurmayı düşünmüyorum ne? Çekmediğimiz bir şey de olmaz.
Bu ne daha var mı Zeynep?
Yok.
<laughs> Gezdiği yerleri çekmiş ya.
Ya bit artık. Git buradan.
Neyse tamam bitti. <laughs> Zeynep şu. Sonra başka ne var? Başka nereye bakabiliriz? Zeynep'in bir tek galerisine bakabiliyoruz. Çünkü Zeynep'in telefonuna hiçbir şey yüklenmiyor. Ne TikTok'u var ne başka bir şey var. Ama ben telefonuna değil, nereye bakacağımı çok iyi biliyorum arkadaşlar. Bu videonun yarısı annemin telefonundaki Zeynep'in ifşalarını karıştırma olacak.
Aa. Ne?
Hadi bakalım buradan devam ediyoruz.
Snapchat hesabımı vermem ki.
Arkadaşlar şimdi annemin telefonunu tam buraya koyduk.
Snapchat'ımı vermem. Kimin de var? Hayır. Galeride bir şey yok. Gidiyorsan Snapchat'ime gir. Snapchat'te fotoğraf çekiniyorum ben.
Aa bu çocuk kim? Ya, bu çocuğun adı Umut mu?
Evet.
Bu ne Allah canını almasın böyle.
Annem gönderiyor onu.
Şunu bir bakalım.
Video mu? Ha, kendi gençliğimi merak etmiş.
Seni yapma.
Ama çok da güzel kız olmuş yani.
Neyse galeri annemin galerisi, çok bakmayalım. <laughs> TikTok'a gidelim. Ben TikTok'u merak ettim.
Düşesim kumanda ne yapabilirim?
3 tane mesajı var. Onlara bakalım. Kim 3 tane mesaj atmış?
Şey, benim şirketim var.
Şirketim var. Kimleri takip ediyor bakalım mı? Zeynep kimleri takip ediyormuş?
Geri takip yapıyorum.
Hülya Mizgin'i takip ediyor ya.
<laughs> Yayınlarına girmezsem olmaz.
Fatma diye bir teyzeyi takip ediyor. Allah seni ne yapmasın. Hepsi de canlı yayın açmış.
Ama kadın şey hasta. Şey.
Sevmediğim kişiler. Galatasaray'ı takip ediyor. Allah seni ne yapmasın? <laughs> Söyleyeyim mi? Kuzey Yanık'ı takip ediyor. <laughs> Allah seni ne yapmasın?
Olsun.
Gamze Karta'yı da takip ediyor.
Ne yapayım?
Niye? Sen çok mu seviyorsun ünlüleri?
Geri takip ediyorum.
Bir beni takip ediyor.
<laughs> Sen ilk seni takip ediyorum, sen en alttasın.
Zeynep bu ne? Ne biçim kişileri takip ediyor?
Ali.
221 kişi takip ediyor. 221 kişinin 220 kişisi gereksiz kişi.
Hayır şey. 20 mi?
O bir kişi de benim.
Sana 20'den az var. Ha var var.
221 kişinin 220 kişisi boş. Boş.
<laughs>
Bir kişisi benim. O boş değil.
Ha geri takip yapıyorum. Ha sen takip ediyorsun zaten. Bana şey değil.
Yine diğer YouTuber'lara, diğer Zeynep'in takip ettiği fenomenlere boş dedim ama onlar değil. Diğer onlar, fenomen olmayanlar boş.
<laughs>
Öyle değil yani. Allah, bu ne Zeynep?
Çok seviyorum bunu.
Sesini aç.
Ses çıkmaz.
Oradan çıksın diye. Umut.
İyice.
Umut kim? Ben sana bilmiyorum.
Ya bu çocuğun ismi
Sen nereden biliyorsun Umut falan? <laughs> Allah Allah.
Allah Allah.
Söylediklerim aramızda sakın ablana söyleme. Ablana ne anlatıyorsun sen bana?
Abim de çok yakışıklıymış.
Allah seni ne yapmasın ya. Taslaklarına bak hele.
Hayır, taslak olmaz.
Hayır.
Taslak olmaz.
Hayır olur olur. Dur.
Taslak olmaz.
<laughs> İfşalıyorum. Kendi kendine videonu açtım. Dur.
Hayır şey, dilek dilemiştim de.
<laughs> Allah seni ya.
<laughs> O ses kullanmam lazım. Ben taslağı.
Bu ne?
Kazandırmıyor. Biz çok çirkin.
<laughs> Bu kadar çekmiş bunu da. Şurayı kapatırım ben.
20 çıkıyor.
Tamam orayı kapatırım ben.
Bu gene jeton işi.
Hı. Salak ya. Bu ne Allah aşkına?
Gene jeton. Bu da.
Saçma sapan efektler denemiş. Erkek. Kızım sen erkek misin belli değil Zeynep. Babam sana boşuna demiyor.
Sana ne?
Erkek gibi kızsın diye.
Öyle büyütmüşler.
Başka bu ne Allah aşkına? Zeynep'in deli deli hareketlere.
Bu da böyle şans işiyle ilgili bir şey. Şans şeyi, o yüzden yapmıştım. Taslağı attım. Bu babamla ben, tamam mı? Babamı dolunaya alıştırıyorum.
Allah neler yapmış.
Aa.
Bak burada benim sana bir sürprizim var. Dur. Bunu izledin mi?
İzledim sanırım. <gasps> Yapıyorsun herhalde, böyle izledim diye biliyorum.
Dur şimdi ben geliyorum arkadaşlar. Bakın şimdi.
<laughs> Burayı kesiyorsun.
<laughs> Yok kesmem kesmem.
<laughs> Burayı kesmiyorsun.
Kesmem.
Ben ifşa alıyorsam sen de ifşa.
Bu ne Allah?
Oğlum saçım ne kadar güzelmiş ya.
Hı.
Ben biraz çok gezdirmiyorum.
Hiç güzel değilsin Zeynep. Kendini bir şey sanma.
Oğlum çok güzel oluyor. Hayır bekle.
Taslaklarının birini atalım mı? Neyse hesabını çok abartmayalım.
Hayır şey.
Başka hesabın var mı?
Geçen olur.
Ha, annemin hesabı varmış. Kimin videosu var burada? Bir sürü kişi var.
Ya bir sürü herkes şey yapmıyor.
Bu ne Zeynep? Neyse TikTok'ta da bir şey yok. Instagram'a gidelim.
Girl sana Snapchat'ime girme.
Bir dakika bir şey varmış.
Hesabıma girme. Hesabıma girme. Diğer hesaplarıma girme yani. <laughs>
Ya Kuzey Yanık, Salim Yanık fanı bu ya. Zeynep benim bana fan açmıyor.
Sadece bana çünkü. Evet.
Ya bak 3 tane fan hesabı var. Üçünde Kuzey Yanık fanı ya.
3 tane değil, 2 tane de güzel.
Hayır 1, 2, 3. Ha, pardon 2 taneymiş pardon.
Ya
Bir annemin hesabı karıştırdım.
biri de benim.
Biri de bunun hesabı evet. Böyle 10 takipçisi var.
Şunları gösterirsen gösterirsin çünkü yüzü gözükmüyor.
<laughs> 10 takipçi. Neyse boşver eniştem göstermeyeyim. Bu ne? Kanka kartı mı? Allah Allah. Allah'ım ya. Bir dakika, bir dakika story koyacağım bir dakika.
Yapma lan öyle. Hayır.
Hayır evet.
Hayır. Ama ablam bir görüyor sadece.
Evet.
Hiç kimse görmüyor.
Ama bana ne koyacağım?
Bana ne, sen rezil olursun. Ablam da görüyor. Sadece arkadaşlar diye etiketledim ben.
Ben gizlerim ablamı.
Hayır.
Gizlerim gizlerim. Arkadaşlar Zeynep'le YouTube videosu çekiyoruz. <laughs> Zeynep'le YouTube videosu çekiyoruz. Zeynep'i ifşalıyoruz. Ay Zeynep'in ne demek? Zeynep'i ifşalıyoruz işte. Değil mi? Bu videoyu şimdi benim arkadaşlarım da izleyecek.
Şimdi değil. Bir de benim hesabım. Hayır. Kapat. Benim hesabım olmaz.
<laughs> Kafa gitti kızım. Ağlıyor mu? Zeynep iyi misin? Zeynep. Ne oluyor?
<laughs> Öldüm de gelmiş. Azrail'le suçu geldi.
Paylaşıyorum. Arkadaşlar paylaşıyorum. Paylaşın. Paylaş. Paylaşın. Paylaştım.
Allah'ın belası.
Ne <laughs> diyorsun?
Psikopat.
Kuzenime şimdi YouTube'a gidelim. Ya da ilk önce ne konuşalım lan? Google'a gidelim.
Ben bakmıyorum ki zaten.
Boykot hareketi.com <laughs> Lohusa Fulizle <laughs> film cehennemi. Süper Lig puan durumu. Zamanın hızlı geçme sözleri. Koko Türkçe dublaj Fulizle çeviri. Çorum Belediyespor şu an hep bunlarla konuşamadım. Neyse bu kadar.
Evet, YouTube'da bir şey yok ki. Annem bakıyor.
Bana ne?
Annem şeylere bakıyor zaten. Öykülere.
Bu ne? Böyle sen izliyorsun. Aa ilk bizim videomuz çıktı evet. Bizden bildirim gelmiş henüz. Bu ne?
Ne ya?
Zeynep bu ne?
Bak kertenkele o adam işte Umut.
Ya boş boş kişileri izliyorsun ya.
O öyle videolar izliyor da ben izlemiyorum. Annem hayır.
Belli oluyor. En son neyi izlemiş belli oluyor. En son Rukiye Çetinkaya izlemiş.
Evet. Annem zaten.
Anne Erik Dalı açmış.
<laughs>
<laughs> Melek izlemiş annem. Melek. Ay senin izlediğin videolar Zeynep sen bugün short izliyorsun.
Yok. Evet.
Şu bir dakika keşfetime neler çıkıyor.
Bunlar çıkıyor işte, ne çıkıyor? Normal keşke.
Kim aratmış? Bakalım. Bir de tarifi. Evde bir de tarifi. <laughs> O neydi? Bunları Zeynep aratmadı bu arada. Annem arattı. Yatak odası dantel modeli. O neydi? Bunları hep annem aratmış. Ama sen de komedi filmi Ruhum Duymaz. Rukiye Çetinkaya. Bunları aratmışsın. Oha Zeynep.
Elif bak belanı.
Ne var? Kim var?
Elif bak.
Elif var mı?
Elif BTS.
<laughs> Elif var ne diyor?
Anladın mı?
Dur lan. Saçım şey oldu.
Valla ben sana diyecektim.
Neyse. Başka hesabım var mı?
Snapchat'ime gir.
Dur lan bakacağım.
Yok.
Nuray Barut, Lisa Aşko Soft, Nazlı Kıymet Barut. O benim hesabımdı.
Nasıl kıymetlerim?
Ben YouTube kanalı açmak için açmıştım bir tanesi.
Şey.
Sonra geri silmiştim.
Snapchat'ime gidelim.
Neyse. Ne şey Instagram, dur ya TikTok'tan kim aratmış onu bakmamıştım. Ramazan sen hiç fark etmeden annem aratmıştır bunları. Karagül. Ha bak bunları annem aratmış.
Ha.
<laughs> Yakışıklı güvenlik son hali. Oo!
<laughs> 24 yaş büyük adamlar ne diyor ya? 24 de değil, 34.
Kolye dönmüş bir dakika.
Manyak ya.
Hayır ver ya.
Adam çok değişik.
Neyse tamam. Bir de Instagram'dan kimlere bakmış?
Baktın ya Instagram'a.
Bir dakika kim aratmış? Kimse aratmış.
Ben hiç izlemiyorum. Ok, Allah belasını versin ok.
Biliyorum ama.
Neyse tamam. Şimdi Zeynep'in en çok korktuğu abi oyunlarına bakalım. Dur. Roblox var. Duolingo var. Eyokul var. Eyokul değil. Dur. <laughs> Zeynep'in bakın.
Notlarım.
O beden 100, bilişim 35, 70, 95'e 100 girmiş hocası.
Ama güzel güzel senin
Ortalaması 67. Bilişim ortalaması alalım. Din çocuğu 92, 79 niye ikinci yılda düşürdü?
Hoca çok zor.
Neyse.
Hoca var.
Hocası da 65, hocası da 95, 80 girmiş.
Bir din hocası biliyorum ama. Ha?
Düşük notları 42 almış matematikten.
80, 60, 80, Sonra 80.
57 almış. Seçmeli matematik ve bilim uygulamaları. O bu ne lan? Değişik değişik dersler yapmış. Benim zamanımda öyle değil ha.
Şey güzel Abbas Hoca'yı falan yapaldılar.
81 ortalama. Sen teşekkür mü getirmiştin?
Hı hı. Ya benim ortalamam 80, istediğin gibi ortalamama bakabilirsin. Ama TCM falan girme.
Devamsızlığı vardı. Devamsızlığı vardı.
Gibi. 2000.
<laughs> 2,5 gün özürsüz devamsızlık, 2 gün özürlü devamsızlığın var.
Ama bir kere yeğenimin doğumuna gittim, bir olacak burası.
Ve arkadaşlar bak 1, 2, 3, 4. 4 kere de derse geç kalmış.
Bu bir gidecek çünkü ben biliyorum anneannemin şeyine gittik, doğumuna gittik.
Tamam. Siz de sorumlu dersi yapalım.
Ya son notlarına gelebilirsin.
Aldığı belgelere bakalım. Takdirname almış.
Takdim ben de.
4. Sınıfta takdir almış. 5. sınıfta teşekkür almış. Ortaokula geçince çöktü.
Bu sefer gideceğim. Çok çalışmam lazım.
Görüyorsun değil mi? Neyse. Ben buradan da çıkar.
Ama matematikten 100 sorudan 57.
Sözlük var. Filo var. Filo annem bakıyor. Filo var.
Sözlükte şey var bu arada.
Filo var.
Sözlükte şifre var.
Sözlük ne? Ne ki bu? Ne oluyor lan? Allah Allah kız değişik oldu. Bu ne?
Ne?
Oyun mu? Ben de sözlük sandım.
<laughs> Sözlüğüm var ama. Oynasana.
Başım dönüyor biraz ama. Kazandı. Neyse tamam.
Gündeme girebilirsin.
Şimdi.
Günlük, ruh günlüğü.
Capcut var, capcut. Edit yaparsan Kuzey yanına falan.
Ruh günlüğü bu.
Capcut'u iyice çekiyoruz ki.
<laughs> Ruh günlüğü. Bakın. Galerimdeki fotoğrafları.
Şimdi Snapchat'te de önce şey atacağız.
Hayır, Kuzey Yanı falan takip ediyorum ben burada.
Olsun olsun.
Ya çok rezilsin ya.
Sanki sen onları takip ediyorsun, onlar seni takip ediyor mu?
Hayır ama herkes görüyor.
Olsun görsün. Ne efekt yok. Güzel ne biçim efektlerim var ya.
Ya bu seçe be.
İğrenç. Iy. Kendini güzelleştirmek için bütün makyaj. Oha çok güzel.
Vardı.
Bütün makyaj efektlerini koymuş kız ya. Siyah efekt olmaz. Ay ana bu ne?
Bana bak, ben bundan çok sarılıyorum.
Bak Allah aşkına. <laughs> Tamam.
<laughs> Çok sarıldım. 9 kere 6.
O neydi? Efekt mi?
66 diyorum. Yok ya.
Arkadaşlar şimdi Zeynep'in annemin telefonunda olan bütün şeylerini ifşalıyoruz YouTube videosunda.
İstersen ruh günlüğüme de girebilirsin canım. Şifre var. Hem de o kadar zor ki. Ben biliyorum.
Hikayesini atıyoruz. Hikayesini attık.
Allah'ın belası. Bütün hikaye yarın akşam 22.59'a kadar kalacak.
Şimdi ben sana <clears throat> istek atmışım. Şimdi. Ay benim işim.
O yemin.
<laughs> Ya Zeynep sen sürekli beni çekmişsin ya. Şuna bak. <laughs> Ay Allah seni ne yapmasın. Bu ne? Bu ne? Bu senin yüzün mü?
Evet şey yanlış kaçtım. Çekmeyecek.
Her gittiğim yerde bir kuş olması mı lazım?
Ay biz halam bile gitmiştik. Orada kapıyı açan bir tane şey vardı.
Tırnaklarımı çekmiş ya. Ojemin rengine bak. Kendine gelenler. Ne yazmış Turan'ın? Dur ne?
Sen bir şey bilmiyorsun sen ya Allah aşkına geç. Sen en son sen.
Neyse onu izlemiş. Şimdi. Söyle şifreni. Tamam hadi gir ben bakmıyorum hadi ya.
Ama şey kaydedici var.
Ya bakmıyorum tamam ben.
Kapatıyorum.
Hayır hayır. Ya sen çok sevgilin mi var sanki ya?
Tamam değiştiririm. Değiştiririm ben de.
Bu ne? Snapchat'te bana özeline bakalım dedik. Bakmaz o.
Burada rast gelecek.
Iiii.
Burada şeye girecektim ben.
<laughs> Değil bu, tanımıyorum kendisini.
Burada ben şeye girecektim.
Oo ben ay salak. Öyle dediğim için mi bana özele koydun? <laughs> Demek güzel bulmuşsun.
O elimden kaymıştı bana özel koyarken. Bana özel koyarken.
Be, çok güzel çıkmışım ama. Ben kendi kendimi seçmişim.
Ama güzelim. Allah güzelim ya. Nefes. <laughs> Tamam geç geç geç. Bunu nasıl yapıyorsun?
Tamam. Iy, bebek misin sen?
Bunu çok merak ettim sesini ondan.
<laughs>
Çok havasına. Bu da gel rastgele çektim, seni çektim.
Nefesini almasam bu ne?
Aa, bunu geç, çocuğu çektim. Kapatırsın.
Çok çirkin çıktığını biliyorum. Ey geç bunu direkt.
Bayağı yani. Dur.
Ey.
Nereye giderken çıktın lan?
Ne?
Bu ne? Bu ne? Allah aşkına bu ne?
Bir şey.
Gelelim uğraşıyor. Şeyma mesaj attı. Ne yazmış ben? Bir tanesini bir çek arkadaşlar. Tamam. Konuşalım.
Bu da yolculuktayız.
Bunları hızlı hızlı geçiyorum. Beni çekmiş ama hiç güzel çıkmış.
Başka bir yok.
He yok he. Sus bunlar ne? Bu ne Allah aşkına bu ne?
Şey fotoğraf.
Orada gittiğimizden mi çektim?
Ya buralara baktık ya.
Bu ne?
Bu kadının hikayesi var, çok acı. Yemin ediyorum çok acı.
Bir gün bu kadın gibi dik durmayı öğreneceğim.
Hikaye filmini çıkarsalar keşke. Öyle mi? Arkadaşlar kamerayı kendi <laughs> kendine kapandı da.
<clears throat> Nişana gitmiştik orada ya, oradan da çekmiştik.
O makyajı çok seviyorum canım.
Beni çekmiş, kendini çekmiş. Ben senden güzel almışım ben.
Ay ay eyeliner çekmişim lan.
<laughs> O sen değil misin? Bak burada yok eyeliner. Küçük bir tane ablam çekmişti. Bu ne?
Ya bir şey yapmaya çalışıyorum. Kalsın, anı kalsın.
Ya bulanık çekmiş.
Bu da annemin sağ
Neyse yeter.
Niye de bunu Şeyma abla yapmıştım. En güzel Şeyma abla yapmıştım.
Bana mı yapmadın? Hı?
Hep seninle konuşurum zaten. Bu da arkada bir şeyler var. Aynada kaldı.
Açayım mı?
Arkadaşlar. Bu benim ayağım gözüküyor.
Dur, dur, tamam.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Ay gerçekten fotoğraf çekemiyorum.
Fotoğraf çekemiyorum da beni çekiyor. Neyse.
İnşallah alacağım seni, inşallah aldım bari.
Bisküvi çekmiş ya. Çok hiç güzel değilsin. Kendimi güzel sanıyorum da hiç güzel değilsin sen.
Mehmet abla ben ne yapmıştım biliyor musun? Gözüme parmak sokup ağlamışım, nasıl yapmıştım?
Sen annemin telefonuyla nereye gittin?
Kırtasiye.
Ne hiç kendini çektim? Senin telefonun bu.
Burada gözüme parmak soktum. Şurada gözüme parmak soktum.
Ağladın mı?
Arkadaşlar parmak çekmek istiyorum. Bir tane flashla çektiğim var, çok güzel. Bu şey, Instagram.
Neyse. Neyse arkadaşlar bu kadardı. Zeyno'nun ifşaları. Gerisi annemin ifşası.
Bak canınızı sinirleniyor işte.
Annemin şeylerini gösteremeyiz. O kadar da değil. Biz annemize hain etmeli.
Ben şimdi arkadaşlar şifremi değiştirdim.
Arkadaşlar bugün ZEYNEBİ İFŞALADIK bu videomuzda. Şimdi arkadaşlar istediğiniz bir video varsa tekrar söylüyorum, bizim Zeynep'le çektiğimiz videoları. YouTube beni küçük sanıyor ama küçük değilim. Ama Aleyna ile çektiğimiz videoları yorumlarını açmış. O yüzden siz gidin, onu buraya koyacağım.
157.
Aleyna ile çektiğimiz videoları. Korkuyorum ya. O gidin, eğer bu videonun yorumları açık olmazsa gidin oralarda ondaki açık olan yorumlara istediğiniz, bizden istediğiniz videoları yazabilirsiniz.
Ay, nefes alamam.
İstediğiniz videoları çekmeye çalışacağız. Değil mi kardeşim? Neyse hadi. Evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ben dedim buraları. Ay ben buraları dedim, sen koyarsın.
Hayır koyma.
Tek ben dedim.
Hayır koyma. Evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorumlarda uyarmışsınız zaten.
Evet.
<clears throat> Gidin öbür videolarımıza yorum yapabilirsiniz. Bu videomuz buraya kadardı. Bu arada bir sonraki video yine istediğiniz videoları çekeriz tabii ama bir sonraki videoyu biz kafamızda kurduk.
Görüşürüz.
O da şu sarılı bebeğin devamını çekmeyi düşünüyoruz.
Ne?
Yani biz sarılı bebek diye bir video çekmiştik. Onu da buraya şu an tam buraya koydum. Onun devamını çekeceğiz.
İzleyin onu daha.
Onu da izleyin. Evet aşağıya koyarım belki.
Siz bizim en başta attığımız videoları izleyin. Bizden haberdar olun, tamam mı? Bildirimleri de açmayı unutmayın. Size bildirim de gelecek. Yorumu da gidin. Aleyna ablayla çektikleri videoyu atın.
Çaktık abi.
Okey.
Tamam evet arkadaşlar videomuz buraya kadar. Hoşçakalın.
Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.